Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hemen videonun içeriğinden bahsedeyim size. Önceki videolardan bahsettiğim gibi kuzenim Esra kahvaltıya geldi. Ondan sonra videoya pazar gününden devam ettim. Pazar günü bütün gün yaptığım şeyleri size göstermiş oldum. Evin içinde neler yaptım, nereye gittim. Bunları izleyeceksiniz. Önceki videoda size hayırlı bir işten bahsedeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Biraz sadece zaman bekliyorum. İnşallah size o hayırlı işten de haber vereceğim. Şimdilik susuyorum. Ben sizi hemen video ile baş başa bırakayım. Kahvaltı videosu izleyeceksiniz ilk başta.
Arkadaşlar Esra'cığım geldi. Şöyle ben de kahvaltı hazırlığına başladım. Çekim yapım aşamalarını çok çekemiyorum. Böyle tabakları doldurmadır falan. Çünkü şu anda Asaf'ın uyku saati geliyor. Biraz şöyle ön hazırlıkları yapayım dedim. Ondan sonra diğer şeyleri, sıcakları hazırlarız. Şimdi şöyle biberlerimi doğradım. Akşamdan yıkamıştım ki böyle ıslak ıslak olmasın. Şöyle patateslerimi de suda bekletiyorum. Asaf'ı uyuttuktan sonra bunları pişireceğim. Burada da yumurtaları haşlıyorum. Esra'm gelirken şöyle ekmek ve simit de almış. Bunlar da sofraya gidecek. Yavaş yavaş hazır oldu. Domates salatalığı da doğradım. Şöyle çayı da tam şimdi demledim. Evet arkadaşlar, şöyle patateslerimizi kızarttık. Biberleri de kızarttık. Şöyle tost yaptım. O aşamaları size göstermedim. Esra'cığım çaylarımızı doldurdum. Evet, bize afiyet olsun. Asaf'ı da uyuttum bu arada. Biraz camını açtım serinlesin diye. Şimdi gideyim camını kapatayım ve afiyetle kahvaltımızı yapalım. Biz kahvaltımızı yaptık. Mutfağı hallettik. Şimdi Asaf ikinci uykusuna uyuyacak arkadaşlar. Ben şöyle bir hazırlık yaptım ufaktan. Şöyle cips sos yaptım. Şu fıstık çok güzel. Kardeşim bize hediyelik olarak almış. Siirt fıstığı diye geçiyor. Böyle rengi gerçekten dışarıdan böyle size gözüktüğü gibi pembe. Şöyle bisküvi falan çıkardım. Bir de <clears throat> cips koyacağım. Ama onu şimdi koymadım yumuşamasın diye. Bir de sıcak çikolata yapacağız.
Arkadaşlar Asaf'ı uyuttum. Şimdi artık oturabiliriz, sohbet edebiliriz. Şöyle cipsi de tabağa koyduk. Bize afiyet olsun.
Arkadaşlar şöyle 3 kişilik bir akşam yemeği sofrası kurduk. Pilav, lahmacun ve patlıcan yemeği. Esra'cığım dolduruyor. Başka bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Şöyle görümcem istediği için poğaça yapıyorum. Beraber yapacaktık ama bir türlü buluşamadık. O yüzden ben sabah şu an saat 8'e çeyrek var. Hemen yapayım dedim, aradan çıksın.
Bu arada mutfak da geçiyor. Şöyle uzaktan göstereyim, ne demek istediğimi anlarsınız. Hemen poğaçayı yaptıktan sonra odayı toplayacağım. Normal rutin işleri yapacağım. Poğaça yapayım bakayım, son durumunu gösteririm size. Şimdi mayalamayı bırakıyorum ve bu sırada mutfağı toplayacağım. Arkadaşlar bakın, Asaf ışıklandırmamı bozdu. Buraya oturtmuştum. Oturağı var ya. Tabi asıldı. Şöyle bunların yapışması lazım ama sonradan çıkıyor, tekrar yapıştırmıştım ben. Şimdi detaylı üstünde duracağım ama önce mutfağı bir halledeyim. Öncelikle şu sürahilerimi bir doldurayım. Bu zaten biraz dolu ama tam dolduracağım. Paşa Bey de sürekli geliyor arkadaşlar. Sağ olsun beni hiç yalnız bırakmıyor. O da tüm imkanları sağlamama rağmen geliyor. Geliyor, buraları karıştırıyor. Heh, buyurun beyefendi, buyurun. Buyurun, gelin buyurun. Buyurun tabii ki. Evet, sen bozdun ışığı. Sen neden heyecanlanıyorsun acaba? Çünkü şu an temiz bulaşıklar değil, kirli bulaşıklar. Gelemezsin. Tabii kim söylüyor ki, kim? Şu an o kadar zor şartlar altında çalışıyorum ki arkadaşlar. Bebek bey, sen bir bebeksin ya hani, oyuncaklarınla oyna hadi. Bak Asaf, her an sana kızabilirim. Her an kızabilirim. Şu an o potansiyelde gözüküyorsun. Evet. Kızarım vallahi. Hiç gülme, ben gülmüyorum. Hiç beni yumuşatamazsın yani. Ben gülüyor muyum? Gülmüyorum. Şu an arkadaşlar istediğini yapsa yapar ama ben izin vermediğim için yapamıyor. Yoksa şu an yapmayı çok müsait. Önünde yani bulaşık makinesi. Ben niye kızıyorum diye böyle tepki gösteriyor. Elimde yıkayacağım bulaşıkları kenara topluyorum. Bu arada ben videoyu birkaç kere durdurarak odaya gidiyorum. Yani böyle tek seferde bu işlerimi yapmıyorum. Odaya çok sık gidiyorum. Makineyi de unuttum bu arada çalıştırmayı. Oğlum sen niye yine geldin anneciğim? Hı? Sen yine niye geldin? Söyle bana. Acıtır ama. Ne? Su vereyim mi sana? Su.
Evet.
Bakalım.
Bulaşık makinesi çalışıyor. Evet. Aha. Bu sefer kafasını çarpacak. Durmuyor. Resmen durmuyor. Gel annene. Annene gel. Hoppalas. Of. Arkadaşlar işlerime yarıda kaldım. Yine her zamanki gibi. Şöyle Asaf'ın kahvaltısını hazırlayacağım. Şu yumurtanın sarısını arkadaşlar tavada pişirdim. Yani kucakta da durmuyorsun demek. Ha Asaf? Bu ona çok biliyorum. Ama işte geriye kalanları ben yiyorum arkadaşlar. Mam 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 mam. Mam mam mam.
Sarı balık dilli balıkçı seni tutacak sepetine.
Hemen kaç buradan, kaç.
Kaç mavi balık kaç kaç mavi balık kaç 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 balıkçı Hasan geliyor.
Bu arada arkadaşlar yumurtanın sarısını pişirdim ve burada da peynir var. Arkadaşlar poğaçalarımı şöyle tepsiye dizdim. Bu arada bu görümcemin tepsisi çok uzun zamandır bendeydi. Buna yapıp vermiş olurum. Arkadaşlar tepsi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü benim fırınım belki biliyorsunuzdur küçük bir fırın. Öyle her tepsi sığmıyor. Borcam da sığmadı. Demek ki daha önce denememişim ya da denedim unuttum. Şöyle benim kendimde var olan tepsimi eşimle birlikte böyle yağlı kağıdın kenarlarından tutarak getirdik. Ben bu poğaçalarımı küçük yapmaya çalışıyorum. Hani pişince çok birbirine yapışmasın diye ama ısrarla büyük oluyor. Ben anlamıyorum yani. Bir türlü şu büyüklüğünü tutturamıyorum yuvarlayınca. Şimdi bunu hemen fırına atıyorum. Ve tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar bakın böyle birbirlerine yapıştılar. Fırınımın hep sağ arka tarafı fazla pişiriyor. Ondan kaynaklı. Evet, şimdi kendi kahvaltımızı hazırlayalım bakalım. Sigara böreği yapacağım ama fırında yapacağım. Şöyle bir sos hazırladım. Süt, yumurta ve sıvı yağ. Şöyle sosumla bir güzel her yerini ıslattım. Şöyle iç malzemesi olarak kaşar peyniri ve şöyle hindi füme koyuyorum.
Evet, hepimize 4 tane olacak şekilde yaptım. Bir de bize fazla gelirdi. Bunları da daha yufkam kaldı ama içimi bitirdim. Kaşar peynirimi, hindi fümeyi bitirdim. Bunları da buzluğa atacağım. Önce bir böyle donsunlar, sonra birleştirir buzdolabı poşetine koyarım. Şimdi böyle fırında pişeceği için kuruma ihtimali yüksek oluyor bu böreklerin. O yüzden her yerini böyle ıslatacağım sulu harcımla. Şöyle susamlarımı da döktüm. Kahvaltıya yakın sofraya falan kurduğumda bunu fırına atarım. Arkadaşlar şu bıçağım bayağı körelmiş. Şöyle bileyicimi çıkardım. Hemen bıçağımı bileyim de güzelce kessin. Arkadaşlar bir yandan Asaf'ın öğle yemeği de diyebiliriz. Akşam yemeğinde daha ağır şeyler veriyorum bazen. Bazen de tam tersi oluyor. Bazen bunu kahvaltıda da veriyorum. Bakın burada bir tane ceviz var. Şöyle cam rendede rendeledim diyebilirim. Burada avokado var. Çeyrek avokado. Burada da yarım muzdan biraz daha az var. Bunu bitirecek arkadaşlar. Sevdiği şeyi sonuna kadar bitiriyor. Bu arada sabah gösterdiğim yemeğini de yumurta ve peynirini bitirmedi. Hatta yarılamadı bile. Şimdi bunu bence bitirecektir. Size göstermek için karıştırmadım. Bunu da karıştırıp sofraya getireceğim. Asaf'a vereceğiz. Arkadaşlar biraz da pekmez koydum. Şöyle karıştırıyorum ve Asaf'ın yemeği de tamam olacak. Bu arada börekler de çıktı. Bunları da sofraya götürebilirim. Evet arkadaşlar, bir videonun içinde iki tane kahvaltı gibi oldu ama böyle denk geldi yani, planlamamıştım. Asaf'ın mamasını da koydum masaya. Şimdi Asaf'ın mama sandalyesini de getireceğiz ve beraber bir kahvaltı yapacağız.
Anneye vurmak yok. Asaf. Asaf. Anneye vurmak yok, tamam mı?
Niye anneye vurmak derken?
Yemeğe yemeğe.
Ha.
Yemeğe böyle ıh ıh yapmak yok, tamam mı oğlum? Tamam mı?
Nyam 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 nyam.
Nyam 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 nyam. Evet aşkım. Ha, pardon.
Dün akşam arkadaşlar bir yemek kaosuna uğramıştık da eşim o yüzden anneye vurma falan diyordu az önce. Al bakalım.
Ellerim. Ha.
Ve arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Asaf'ın kahvaltısını da yaptırdık. Tabii benim kahvaltım soğudu. Ben buna alıştım artık. Mutfağı biraz topladım. Şimdi giyindim. Annemle birlikte Hasgoros'a gideceğiz. Markete gideceğiz. Orada hafta sonları böyle indirimli şeyler oluyor. Çekebilirsem çekim yaparım. Ben bebek arabasıyla gideceğim. Onlara eşlik edeceğim. Benim evime de eksik şeyler var ama indirimde değilse oradan uzaktan buraya kadar getirmeyiz. Şimdi eşim beni bekliyor. Asaf'ı hazırladım ve direkt çıkalım çünkü annemler beni bekliyorlar. Arkadaşlar şimdi annemin evinin önüne geldim. Eşim Asaf'ı getiriyor. Arkada onlar. Ben şimdi hemen zillerine basayım. Arkadaşlar bakın Tüloş teyzem ve annem. Anneciğim merhaba bu arada. Merhaba. Şöyle eşim bizi bıraktı böyle. Buradan sonrasını ben devralacağım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Bundan sonra artık biz de. Ben annemle birlikte gideceğim. Yok uyanmaz çünkü güneş vuruyor. Arkadaşlar biz marketten geldik. O kısımları size çekemedim. Aldıklarımızı göstereceğim size. Şimdi Asaf'a şöyle çilek doğradım. Bunu vereyim sonra uyutacağım. Arkadaşlar bugünkü akşam yemeği annemden. Şöyle bakın hindi yemeği yapmış. Bunun tam adı nedir bilmiyorum.
Hindi boynu.
Hindi boynu. Buna hindi yahnisi de denilebilir belki. Tam emin değilim. Şöyle güzel bir salata yapmış. Bu da Asaf Bey'in tabağı.
Köpek oğlum mu?
Erkan da ben de makarnayı çok severiz. Annem makarna da yapmış.
Köpek bak hav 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 hav.
Ve arkadaşlar bugünkü videonun artık sonuna geldik. Annemler de yemek yedikten sonra şöyle oldu. Asaf son uykusunu tam yapmadı. 20 dakika yaptı dışarı çıktığımız için marketteyken. Onu tam yapamadığı için huysuzluk vardı üzerinde. Ve akşam uykusu da yaklaştığı için uyumadı da, erken de uyumadı. Size yaptığımız alışverişi göstereceğimi söylemiştim ama arkadaşlar Asaf'la ilgilenmekten alışverişi göstermeyi unuttuk. Ben kendime tabure aldım. Somon balığı aldım Asaf için. Onları artık diğer videolarda kullanırken, işte Asaf yerken, ek gıdasını hazırlarken falan görmüş olursunuz. Annemler de uyuyakaldı. Annemler düğüne gittiler.
Biz böyle biraz durduk annemlerde eşimle birlikte. Hani belki Asaf uyanır, akşam uykusu olarak uyumamıştır belki diye ama gerçekten de akşam uykusu olarak uyumuştu. Sonra Asaf'ı aldık, kucakladık, eltime gittik. Eşimin abisine gittik. Ondan sonra eve aldık, geldik ve günü kapattık o şekilde. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.